Ama işte her dalgada değişir ya.
Lan lan. Trim gerektiriyor ya.
Şeye çarpmadıkça ters dönme şansı pek yok.
Ya sonradan sonradan hızlanıyor. Ya pervane küçük ya tabii. Abi dümenden ufacık hareket etsem göremiyorum. Ördekler toparlanmıyor.
Kenara girme, kenara girme. Şimdi rudder gene çarpacak.
Tamam.
Orada metaller var.
Orada bir şey var.
Dikkat et.
Ya orada şey var.
Cız yırttım ha.
Fışkiye var orada.
Gördüm ha.
<laughs>
Fışkiye. Fışkiye var orada.
Elim donuyor lan. Dikkat et. Çevir çevir çevir. Metale gidiyorsun ha.
En son bir saplayacak oraya da.
En sonunda.
Korkuyorum ya.
<laughs> Göt atıyor.
Abi hopluyor ya.
Suda drift.
Ama yalnız o arkadaki dengeleyici olmasa var ya çoktan elli kere takla atardı.
Dengeyi izledi.
O iki tane şeyler var ya.
Dinler mi?
Ha.
Ya ben onları daha yatay yap. Abi.